İçindeki çocuğu öldürmeyenlerin ve bütün çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu ve mutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri veren hepimizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız, çünkü bugün bizim bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün, hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdun oğlu kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan günü, benim günüm, yere göğe kuşlar gibi hürürüm, asın asın her yere, bayraklar, balonlar, dolduracak her kuşlar, masmavi semalar, her çocuğun yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu, bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuzda koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla sevgi, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşeyle taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı. Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim. Büyüklere barışı gelin biz öğretelim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanları yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletin ünüdür, yaşasın yirmi üç
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman sanmış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
İçindeki çocuğu öldürmeyenlerin ve bütün çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu ve mutlu olsun.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram.